Asya Gelin'in mutfağı geniş metrekaresi ve açık tonlardaki dekorasyonuyla oldukça ferah. Lake cilalı, kulpsuz model dolap kapakları, açık renk laminat tezgahla tezgah arası gayet güzel görünüyor. Gelinimiz country stili bir dolapla şık bir kahve köşesi tasarlamış. Karamel rengi organze tüller mutfakta en zevkli seçimler desek pek de abartmış olmayız. Son olarak ekru rengi desensiz yolluk ve siyah gold kombinli metal avizeyi de dekorasyona uygun bulduğumuzu belirtip gelinlerimizin yorumlarına kulak veriyoruz.
Kızlar, mutfağıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Nasıl buldunuz?
İlk önce ben başlamak istiyorum kızlar.
Tabii.
Burada bir kahve köşesi görüyorum ama hiç beğenmedim.
Evet. Neden?
Çünkü bir kahve köşesi değil bence. Oraya sunum tabaklarını da koymuşsun aynı şekilde. Zaten fincan göremiyorum, kupa görüyorum.
Kahve köşesinde fincan var. Onların hepsi fincan.
Kupa değil mi onlar?
Kupa değil. Onlar benim americano içtiğim fincanlarım.
Ben onları kupa olarak biliyorum.
Büyük fincan.
Sen öyle kullanıyormuşsun demek.
Evet, öyle kullanıyorum. Sarmaşık kullanmışsın yine her evde olduğu için.
Çünkü tam altında fark ettiysen üçlü priz var.
Oraya kapak yaptırabilirdin.
Ben oranın kapanmasını istemiyorum çünkü orada sadece kahve makinalarım değil, farklı prizlerle kablolar da takıyorum. Kapak taktırsam daha zor olacağını düşündüm. Bu şekilde kapatmak istedim.
Asya'cığım, ben baca kapağı hakkında konuşmak istiyorum. Dün benim odamda aynı şekilde yorum yaptınız baca kapağı var diye. Koskoca rezidansta da baca kapağı görüyorum.
Rezidansta eskiden soba kullanılmıyordu. Burada sobanın işi yok. Orası fırın görüyorsun hemen yanında.
Neden var o zaman?
Oradan benim balkonum kapalı olduğu için hava çıkışı gerekiyor. Çünkü alarm sistemleri devreye giriyor.
Okey, ama etrafına bant çekmişsin sanırım. O bant da boyalı, kötü duruyor. Başka farklı güzel bir kapak kullanabilirdim bence.
Kapatmalı mıydım sence orayı?
Yani görüntü olarak çok hoş durmuyor.
Evet, görüntü olarak diyorum. Daha farklı değerlendirebilirdin.
Sadece görüntü olarak.
Daha farklı bir kapak kullanabilirdin.
Renk mi katmalıydım? Sence senin zevkin ne olabilirdi?
Daha düz bir şey olabilirdi. Etraftaki gözüken bant.
Sen kenarını bile boyamamıştın.
Evet, boyamadım çünkü dümdüz kapattım ben orayı. Etrafındaki bant çok çirkin duruyor benim açımdan.
Peki o raflar neden orada? Boş duruyor bir de.
Bu sitenin tamamında mimar bu şekilde çalışmış.
Tam ocağın yanında. Sen bir şey koymak istemedin.
Tabii ki koymak istemedim çünkü çok fazla yukarıda.
Hiç hoş durmuyor orada. Acaba neden koymuşlar onu?
Yani bilmiyorum, bu sitenin mimarına sormak gerekiyor. Tamamen <laughs> oraya ait, ben kendim ekstra yaptırmadım.
Soralım.
Ben de halı ile ilgili konuşmak istiyorum.
Tabii ki.
Açık renk olmasını çok beğendim. Yani bence ferah, iç açıcı duruyor ama boyut olarak, ölçü olarak buraya pek uyumlu bulmadım.
Hı hı. Hı hı.
Daha ince, daha uzun olmasını tercih ederdim, yani isterdim.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü tezgah çok yakın duruyor. Yemek vesaire yapıldığında lekelenmeye çok elverişli, çok yakın olduğu için.
Değil aslında, orada biraz mesafe var. Bu leke çıkarıcı bu arada. Yani leke tutmayan bir halı.
Beğendim ama ölçü olarak kesinlikle beğenmedim. Daha ince, daha uzun olmasını beklerdim.
Hı hı. Evet.
Daha çok yakışacağını düşünüyorum.
Ben tam kapının o hizada başlamasını istedim. Bu kısmın da yine kapı açıldığı için balkon kapısı burada da bitsin istedim.
Hı hı. Şu kısım okey ama oranın biraz daha ileride olmasını isterdim.
Kapı açılıyordu. Orada da mutfak kapısını ben hiç kapatmıyorum.
Buzdolabını nasıl açıyorsun o zaman?
Kapıyı kapatıp açıyorsun tabii ki. Çünkü buzdolabının yerini orası yapmışlar.
İki tane var bir de.
Evet, ben Antepliyim. Çok fazla Antep'ten bana yemek geliyor.
Anteplisin. Mutfak küçük, çok fazla kapatmış gibi duruyor.
Ama Mecburundayım yani.
Bu arada benim de dolabım kapının arkasındaydı. Ona yapacak hiçbir şey yok. Mecburen kapıyı kapatıp o şekilde kullanıyoruz.
Evet. Stoplar var kapı kollarında, fark ettiyseniz kesinlikle buzdolabıma zarar vermiyor.
Neden bu renk tercih ettim mutfakta özellikle?
Evet, bu rengi zaten hiçbir evde göremezsiniz. Ben bu rengi seviyorum. Fark ettiyseniz arka güneşliği de aynı renk.
Evet, güneşli de aynı şekilde onu dile getirecektim.
Ben bunları çok aradım. Öyle hemen gördüm aldım olmadı. Bu güneşliği de perdeye uydurmak için kaç tane perdeci değiştirdim. Dediğim gibi sevdiğim bir renk. Yani herkes gibi beyaz takmak istemedim. Farklı olduğumu hissettiğim için de farklı bir perde tercih ettim.
Farklı olduğu güzel ama bence mutfağa yakışmamış. Yani ben hoş bulamadım. Sanki evet mutfak perdesi gibi de durmuyor.
Mutfak perdesi değil bence.
Duruş olarak evet bence de.
Evet.
Aslında ben kesinlikle bunu mutfağım için çok aradım ve ona mutfağıma çok yakıştırdım.
Bir hoş değil yani.
Dediğim gibi herkes gibi beyaz kullanmak zorunda değildim.
Tabii ki değilsin ama ben yakıştıramadım yani beğenmedim.
Ya o senin zevkin.
Çatı da orada.
Senin
Bence klasik bir
Evet.
bir şey diyeceğim.
mutfağın var.
Yani senin evinde perdelerin ütüsüz ve özensizdi.
Klasik bir mutfağın.
Kesinlikle ütülüydü. Ben hepsini geceden ütüledim.
Kesinlikle ütüsüzdü. Bunu seninle çok konuşmuştuk.
Evet, ben de ayrıca ütülediğimi söyledim.
Benim ütülü gayet hepsi izalı, ölçüsü düzgün alınmış ve rengini ben yakıştırdım.
Ben
Siz kendi zevkinize göre yakıştırmamış olabilirsiniz.
evet, sen de benim evimde kendi zevkine göre yorum yaptın. Ben de senin evinde kendi zevkime göre yorum yapıyorum.
Evet, tabii ki. Anlıyorum.
Kesinlikle mutfağına da uydurmadım, rengini de beğenmedim.
Şurada dolabın üzerinde bir sepet var.
Ekmek kutun var.
Ekmek kutusu ama hiç hoş durmuyor.
Sepet değil.
Ekmek kutusu, ekmek sepeti fark etmiyor.
Hı hı.
Ne alaka?
Peki sence nereye koymalıydım?
Yani kutuyu tercih etmeyebilirdin.
Senin bu mutfak senin olsaydı onu nereye koyabilirdin?
Tercih etmezdim.
Onu böyle tezgah üstüne ya da kahve köşesinin üstüne koyamayacağıma göre orası da zaten boş duruyordu.
Tezgah üstü demedim yalnız.
Ben de oraya yakıştırdım.
Ekmekler dolap içerisine konulabilir. Buzdolabına koyan da var bu arada.
Ben de buzluğuma koyuyorum. Farklı ekmekler olunca, yani taze bahsettiğimiz fırın ekmekleri olunca da mecburen ona koymak zorundayız.
Tamam, yani her türlü saklayabilirsin. Sadece o kutuya mecbur değiliz. Her yere koyabiliriz ekmeği. Yani çok alakasız durmuş, çok gereksiz durmuş.
Ben ekmeklerin ortada görünmesini sevmiyorum. Sepet tercih ettim. Teşekkür ederim.
Perdelerinin fiyatı ne kadar?
Bu 5000 lira.
Kahve köşeni aldın mı, yaptırdın mı?
Ben aldım bunu. Tabii kendim de değiştirdim.
Ne kadar verdin?
Ben hatırlamıyorum. Bayağı oldu aslında alalı. Dediğim gibi rafları yoktu. Rafları ben kendim aldım.
Bir yıl içinde mi aldın?
Evet, bir yıl içinde aldım.
Ben de beyaz eşyaların fiyatını öğrenmek istiyorum.
Bulaşık makinem ve fırınlı ocak siteye bağlı. Bende kalanlar da 110.000 TL'ye bir yıl önce kendimiz aldık.
Avizen de genel olarak mutfağa uymuş, güzel duruyor.
Evet.
Fiyatı ne kadar acaba merak ettim.
1500.
Ben son olarak halının fiyatını öğrenebilir miyim?
2500 TL.
Anladım. Bir sene öncesinde mi aldım bunu da?
Bir sene öncesini aldım.
Anladım.
Panoda ne yazıyor?
Orada bu mutfak dans içindir yazıyor.
Bizim de dans etmemiz mi gerekiyor?
Evet. <laughs> Dış ses müziği alabilir miyiz?
Hemen geliyor hanımlar.
Teşekkür ederim. Güzel bir enerjiniz var. Gerçekten bu bana yansıyor.
Neden mutfakta böyle bir şey tercih ettin?
Çünkü ben yemek yaparken böyle müzik dinlerim, bir şeyler izlerim ve oynarım. <laughs>
Yemek yaparken dans ediyorsun o zaman.
Evet, yani böyle şey hani dans etmiyorum. Yemek yaparken mutfakta zamanım çok geçiyor. Enerji diyelim, tamamen enerji olsun diye oraya koydum.
Hanımlar, tabloya kadar yorumladığınıza göre herhalde artık bitmiştir.
Bitti.
Öyleyse hızımızı kesmeden yatak odasını yorumlamaya gidelim mi?
Evet, gidelim.
Tabii.